Ormanları yakarsınız, Kürt halkının boynuna atarsınız. Gidersiniz onlarca, binlerce insanın canına katledersiniz, Kürt halkının boynuna atarsınız. Kürtlerin alıp veremediği ağaçlarla yok. Hiçbir derdi ağaçlarla yok. İnsanlarla hiçbir derdi yok. Ama siz Kürtleri tahammül edemiyorsunuz. Kürtlerin kimliğine saygı göstermiyorsunuz. Siz Kürtleri çekemiyorsunuz. Her şeyi Kürtlerin boynuna atıyorsunuz kardeşim siz. O da burada aynı bayrağın altında yaşıyor. O da vatanı görevini yerine getiriyor, askere gidiyor. Ee, Kürt'ün, Kürt annenin oğlu askerde ölse onun da canı yanar. Türk annenin oğlu askere gitse onun da canı yanar. Sizin ne derdiniz var kardeşim Kürtlerle? Önce adam olun adam. Az gururunuz varsa adam olun. Az bir şey burnunuz yanıyorsa insan olun, adam olun. Kürtleri dışlamayın.